Sevgili seyircilerimiz, Medeniyet Okulu çekimlerinde bölgemizi gezmeye devam ediyoruz. Çeltik'te Gökpınar'dayız. Selamun aleyküm. Abi nasılsınız? İyisiniz inşallah. İyi misiniz?
İyiyim kardeşim.
İsim ne abi?
Sağ ol, iyiyim kardeşim. İsmail Korkmaz.
Abi şu tesbihi bir salladığını bir göster ya. Abi bu nasıl bir tesbih böyle? Nasıl sallanır, nasıl çekilir abi göster ya.
Aa, böyle tek tek çekilir işte. Nasıl sallayacaksın?
Tek tek çekiyorsun öyle mi?
Evet, evet.
Nasıl Gökpınar'da hayat?
<laughs> Bitik.
Neyle uğraşıyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Çiftçiyiz kardeşim.
Ne ekiyorsun abi?
Ya, az bir pancar, az bir şey ekin, işte hepsi bu.
Az bir dediğine bakalım mı bakmayalım mı? Az bir diyor.
On dakar, onlar da kar işte.
Onar dekar. Ha, mesela sen ne işle uğraşırsın abi?
Ben 4 ay kampanya işçisiyim Süleyman Bey.
Eyvallah.
Ha, Çeltikli, Gökpınar.
Çeltiklisin. Gökpınarlısın. Sevgili seyircilerimiz Gökpınar selamünaleyküm. Abi böyle bir coşku bir heyecan olur mu efendim? Nasılsınız? İsim nedir?
İyiyiz.
Abi niye böyle kaymak gibi tıraş var bugün?
Ramazan Aşık.
Her zaman mı?
Her zaman kalıyoruz canım.
Helal olsun. Ne işle uğraşın abi?
Çiftçilik.
Çiftçilik. Siz abi, siz tanıyalım.
Teşekkür ederim Münir Çakı.
Ne işle uğraşıyorsun Münir abi?
Çiftçiyim.
Çiftçi. Nasıl bu sene durum, şöyle gidişat?
Güzel, fena değil bu sene, iyi Allah izin verirse bu sene mahsullerimiz güzel. İyi.
Evet şimdi inşallah bak burada meddahımız burada inşallah, yarenimiz burada, arkada arkadaşlar görüyorsunuz müzisyenlerimiz. Türkü dinleyelim mi? Önce sözün üstadına sözü bırakalım da sonra türkülerle beraber oluruz.
Eyvallah.
Abi buyur.
Eyvallah. Evet. Efendim tekrar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyiliğinizi daim etsin. Efendim, Konya Büyükşehir Belediye'mizin başlatmış olduğu Medeniyet Okulu projesi ve bu projenin bir ayağı olan çiftçi buluşması için bugün buradayız. İnşallah gayemiz, amacımız çiftçilerimizle, emekçilerimizle hoş sohbet etmek, muhabbet etmek, karşılıklı çalıp söyleyip o günün stresini biraz burada atmaktır. O yüzden şöyle yarım saat gönlümüze göre bir program olur. İnşallah. Çok fazla da vakit kaybetmeyelim değil mi amcam? Arkadaşlara sözü verelim. Yarenler bize bir iki türkü okusun. Sonra inşallah ben de bir hikaye anlatayım. Sonra tekrar devam edelim. Hadi buyurun bakalım yarenler.
Bu güzellik sade sana has gelir, has gelir. Bu güzellik sade sana has gelir, has gelir. Bilmiyor mu benim sana yandığımı, yandığımı?
Abiler beğendiniz mi programımızı? Bir alkış verin bakalım şöyle. Zeki abimizin kahvehanesinde inanılmaz bir yoğunluk oldu. Gökpınar'ı tebrik ediyorum. Böyle ilgi alaka olur. Pencereye daha doğru döndü ama çok ışık yansıyor sevgili seyirciler. Şimdi Gökpınar deyince bir yörük parantezi açalım değil mi?
Evet.
Siz kendinizi bir tanıtın. Yörükler bir alkışlasın kendini. Hey be! Yörüklerin mekanı Gökpınar öyle mi?
Evet.
Bir tanıt abi kendini.
Ben Gökpınar'dan Adem Polat, hayvancılığına uğraşırım Büyükbaş.
Büyükbaş.
Bu Gökpınar'ın kuruluşu Osmaniye, Adana, Maraş oradan gelme. 1948 yılında buraya iskan edildi.
Evet.
Buraya yerleşti. Bu köyün kuruluşu 1948.
Arpa, buğday, pancar, nohut ve benzeri mahsuller ekiyoruz.
Nasıl bu sene mahsul?
Mahsuller güzel maşallah, iyi. Evet.
Programı nasıl buldun? Neler diyeceksin?
Süper, süper güzel programımız var. Teşekkürler, ayaklarınıza sağlık.
Böyle kahvehanemizde tam sohbet, muhabbet. Abi nasılsınız?
Sağ ol, Allah'a şükür iyiyiz.
Bir tanıyalım sizi.
Ben Adnan Acaroğlu.
Evet Adnan abi.
26 Nisan'da Antalya'da bizim Yörük şölenimiz var.
Evet.
Yani bütün Yörüklere davet ediyoruz. Bu arada sizleri de davet ediyoruz.
İnşallah. Yörük diyarı Gökpınar.
Ben Gökpınar'dan Nasip Kıvrak.
Tanıt abi, ne işle uğraşıyorsun, ne yapıyorsun, nasılsın?
Çiftçilikle uğraşıyoruz. Özellikle Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız KON TV'ye sizlere teşekkür ediyoruz geldiğiniz bu işe katkınız bulunduğu için.
Allah razı olsun. Abi hakikaten Gökpınar'da okuma oranı çok yüksek değil mi herhalde?
Evet.
Bunu biraz değinelim.
Her evde bir iki tane memurumuz vardır.
Maşallah.
Türkiye'nin bütün her kurumlarında savcısı, hakimi, bütün memurların hepsinde yani vardır. Yani bu köyümüzde yetişmiştir.
Maşallah.
Evet.
İyi yapmışsınız sevgili seyircilerimiz. İşte Yörük diyarında eğitime büyük önem veriliyor. Evet sevgili seyirciler, ben yavaş yavaş programı sonlandırayım çünkü daha müzik, türküler, istekler devam edecek. Efendim Medeniyet Okulu çiftçi buluşmalarında bölgeyi gezmeye devam ediyoruz. Çeltik Gökpınar'daydık ve son sözü yine arkadaşlarımıza veriyoruz. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın. Buyurun arkadaşlar. Alkışla depo tutalım mı? Ne bu? Hangi türkü bu?
Hele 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 hele. Yaptın beni. Bir bakışla yaptın beni.